Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün puf puf kabaran kek kıvamında bir mısır ekmeği yapıyorum inşallah. Öncelikle karıştırma kabıma iki tane yumurta aldım. Bunun içine bir su bardağı süt, bir çay bardağı zeytinyağı ekleyip önce azıcık karıştırıyorum. Yarım su bardağı pirinç unu ekliyorum. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Un iki bardak aldım ama şimdi bunu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Önce bir bardak mısır ununu ekliyorum. iki paket kabartma tozu. Süt alerjisi olanlar bu tarifi süt yerine bir bardak su kullanarak da yapabilirler. Şimdi kıvam çok akışkan oldu. Bir yarım bardağı daha ekleyip karıştıracağım. Evet, kalanını da ekliyorum. Toplamda iki su bardağı, iki yüz elli mililitre bardakta iki su bardağı mısır unu kullandım. Kullanacağım kalıbı da tereyağıyla yağladım. İçine biraz mısır unu serptim kolay çıkması için. Şimdi hazırladığım harcı boşaltıyorum.
Eşit bir şekilde yaydıktan sonra yüz seksen derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Sizlere de bu glutensiz tarifi denemenizi öneririm. Deneyenler de lütfen yorum yazsın. Kanalıma destek olmak için abone olup videolarımı beğenirseniz bunun gibi birçok tarifin de gelmesine vesile olursunuz. Yeni bir tarifte görüşünceye kadar evinizden sağlık, bolluk, bereket eksik olmasın.